Cenk, Amoş kimse onu da, seni de, senden kaç tane varsa onu da. Orospu çocuğu, Araplara etmediğin lafı bırakmadın. Şimdi götünü Araplara mı dayıyorsun lan? Ha? O bir de amına koduğumun obez şişkosu var. Neydi ismi? Dur bakayım. Asosyal obezin teki Almanya'da tutunamıyor. Ay Jahrein. Beni arıyormuş, bulup dövecekmiş. Ne çekiyorsunuz lan siz? Siz kim? Beni dövmek kim? Anlatabiliyor muyum? Siz kanınıza susamışsınız. Ciddi ciddi siz kanınıza susamışsınız. Başka bir şey söylemiyorum. He? Ama sen bekle, bekle. Senin başına gelecekler var, bekle sen. Ben sana başka hiçbir şey söylemiyorum. Anladın mı? Sen hayal kurmaya devam et. Sağda solda sikim sonik şeyler yazmaya devam et. Anladın mı? Beni korkutacakmış Amoş. Öyle mi? Lan oğlum, ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Bunu da beni tanıyan herkes bilir. Heh. Canına susadıysa, erken yaşta toprağın altına girerim diyorsa, Kürtlerin dediği gibi ya herro ya merro. Ya herro ya merro. Bu kadar basit. Anladın mı? Ama ben senin ananı bu gidişle çok güzel sikeceğim. Hem de emmeli gömmeli. Anlıyor musun beni? Orospu çocuğu. Sen sağda solda hayal kurmaya, bir şeyler yazmaya devam etsen. Devam etsen. Anasını götünden siktiğimin evladı.